Devam edin o zaman. Kamerayı değil.
Çevir, çevir, çevir. Kontrol et. Senin ne zaman diyeceğim? Şimdi burası İzmir'in Konak ilçesi. Gürçeşme semtindeyiz. Burada mesela 12'ye yakın bir mahalle var. Buranın da bir tane futbol takımı var. Gürçeşme Kayaspor. 1948 yılından beri bu kulüp burada ayakta duruyor ve devam ediyor. Bayrak da bizim elimize geçti. Ben Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyorum spor dairede, ancak Kayaspor'da sözleşmeli antrenörüm. Ama Kayaspor'da 15 yıldır ben gönüllü olarak çalışıyorum. Aynı zamanda zaten kulübün ben ikinci başkanıyım. Bizim temel amacımız bölgemizdeki çocukları sporla topluma kazandırmak. Burada doğdum. Ben de lisanslı sporcuyum. Buranın takımlarında oynadım. Özen Spor'da, Kaya Spor'da ve Göztepe Paflar'da oynadım. Eski futbolculuk yaşantım var. Ama tabii başka yerlerde de antrenörlük yapabilirdim ama ben kendi bölgemde kalmayı seçtim. Niye? Çünkü bazı adanmış hayatlar var. Bu adanmış hayatlar olmazsa burada bu işler yürümez. Yani bu ticari ilişkiler bekleyerek veya buna benzer işlerle ilgili burada biz bir yere varamayız. Yani bizim bölgemiz bu dezavantajlı dezavantajlı diyorlar ama biz gerçekten o dezavantajlının içindeyiz. Biz yani 1948 yılından beri liglere katılıyoruz. Bu da bayrağı da biz elimize devir aldık. Lige katılmaya devam ediyoruz ama bizi bazı sıkıntılar bekliyor. Yani sıkıntıların mesela ana sebebi çocuklarımızın sporda etkili olması için bir kere bu çocukların psikolojilerinin iyi olması lazım. Mesela ben size hemen bir durum anlatayım. Mesela şimdi bizim mahallelerde evde olumsuz bir durum olduğu zaman veya anne baba ayrı olduğu zaman çocuk psikolojik sorunlar yaşıyor. Bu çocuk psikolojikler sorunlar yaşadığı zaman kendini sokağa dışarıya atıyor. Şimdi zaten büyük sıkıntılar da burada başlıyor. Çocuk kendini dışarıya attığı zaman bunu bir kere uyuşturucu satıcıları, yani böyle konuşmuyor ama böyle bekliyor. Ve bu çocukları burada kullanıyorlar. Bu çocuklar ilk baştan bunları uyuşturucuya alıştırıyorlar. Ondan sonra bu torbacı dediğimiz duruma geliyorlar. Sonra çocuk muhakkak suça karışıyor. Bu uyuşturucuyu bulmak için de suça karıştığı zaman bu sefer adli vakalar çıkıyor. Adli vakalar çıktığı zaman bu çocuk cezaevine giriyor. Ve bu çocuk cezaevine girip çıktıktan sonra bir daha toparlanma süreci çok zor oluyor. Çocuk cezaevine bir kere girdi çıktı, ne iyi bir evlat olabiliyor, ne iyi bir yuva kuruyor, baba olabiliyor. Bunların hiçbiri olamıyor. Ne de bir koca olabiliyor kendi eşine. Ve bu bizim bölgelerde kör bir döngü içerisinde devam ediyor. Ve bizim gibi işte spor antrenörleri, kulüpler burada bu çocuklar kendini dışarıya attığında eğer onları bulursa ve onları spora doğru çekerse zaten bu çocuk 20 yaşına kadar futbolla uğraşıyor. Yani futbol oynayan, spor yapan bir kişi uyuşturucu veya illegal işlerde olamaz. Yani sporcunun karakterinde öyle bir şey yoktur.
Yani ben kaç yaşına geldim, biz ne uyuşturucu biliriz ne bir şey bilmeyiz. Niye? Çünkü bizi bunlardan engelleyen hep spor olmuştur. Ben de kendimi burada bu bölgede buna adadım. Adanmış hayatlar var dediğim aslında bu. Ne güzel yani biz de eğer buradan sporla topluma kazandıracağımız çocuklar varsa ne güzel ama ya bizim hedefimiz buradan çıkalım Süper Lig'de oynayalım. Göztepe'yi Fenerbahçe'nin karşısında olalım değil yani. Bizim temel amacımız o değil. Ha, öyle o oyuncu kapasitesinde oyuncularımız yok mu? Niye olmasın? Metin Oktay bizimle hazırlık maçına çıktı. Sonra Damlacık var karşıda. Damlacık Spor'a gitti. İlk amatör lisansı Metin Oktay'ın burada çıkmıştır Damlacık Spor'da. Ondan sonra İzmir Spor Galatasaray'a gitmiştir. Yani burada mesela Metin Oktay Parkı var ileride. Yani neden Metin Oktay Parkı yani buranın adı? Demek ki burada ne Metin Oktaylar yatıyor. Sadece bazı şeyler Futbol Federasyonu olsun, yani kamu yönetimleri, yerel yönetimler olsun, Gençlik ve Spor olsun. Bizim buradaki dezavantajlı bölgedeki çocuklarımıza birazcık daha ilgi göstermeli lazım. Tamam, diğer takımlar da var, diğer çocuklar da var ama bizim bölgelerimiz biraz daha özel kalıyor. Yani biz neredeyse devletin yapmak istediğini, belediyelerin yapmak istediğini, yerel yönetimlerin yapmak istediğini biz yapmaya çalışıyoruz burada. Yani bir çocuğu uyuşturucudan kurtarmak, evdeki aile sorunlarını dinlemek ve bazı özel durumlarını dinlemek, onlara çözüm bulmak. Yani sadece futbol anlamında olmuyor bunlar. O yüzden
Bütün hayatına dokunmuş oluyorsun.
O yüzden bütün hayatına dokunmak için çocukların burada bunlarla beraber çok güzel bir aile ekibi kurduk. Evet, terste şimdi tersine çevireceksin.
Merhaba, ben Ege Aras Adam, 10 yaşındayım. Kayaspor'da oynuyorum. Samet Hoca ile birlikte lig maçlarına çıkacağız. Hayalim büyüyünce futbolcu olmak, yurt dışında milli takımımı temsil etmek.
Adım Üveys, soyadım Davullar. Lakabım Mbappe. Samet hocamız koydu lakabımızı. 3 yıldır oynuyorum. Herhangi aidat almıyor hocamız. Herhangi Fransa'da oynamak istiyorum. Hocam bunu söyleyeyim.
Hangi Fransa'da? Hangi Fransa'da?
Paris'te oynamak Evet hocam.
Paris Saint Germain'de. Kimin yerine?
Mbappe'nin yerine hocam.